Bugün çok mutluyuz. Neden mutlu? Çünkü bugün bizim şans var. Şans oldu. İki tane araba gönderiyoruz. Bir tane araba, bir tane tır direkt Ukrayna gidecek bugün inşallah. Üç tane Ukraynalı dernek hep beraber çalışıyoruz burada. Bir tane tır biz 2 gün önce gönderdik. Şu iki tane tır bugün gidiyor. Çok mutluyuz. Yani çünkü herkese bu arada çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü herkes toplu. Türkler çok fazla. Çok teşekkür etmek istiyorum herkese. Geliyor, arıyor, getiriyor burada hem de mama, hem de kıyafet, hem de ısıtıcı. Yani herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim Ukrayna inanılmaz güçlü ülke. Ukrayna yaşasın Ukrayna, yaşasın Türkiye. İnanıyorum yakın zamanda barış olacak bizim toprakta.
Benim bütün aile Ukrayna'da şimdi. Sürekli her saat yani ben yazıyorum ne oluyor, ne oluyor. Çünkü benim şehir, ben Ahtırka'dan. Ahtırka siz belki duydunuz. Orası yani çok zarar vermişler bizim şehire. Çok çok kötü. Şimdi biz gönderiyoruz bebek maması, bebek bezi, yani her şey, diş macunu, diş fırçası, çok yemek var, kıyafet var. Yani her şey, ne alabiliriz onu gönderiyoruz. Araba çok büyük. Ailem, benim ailem çok güçlü, bir de bütün Ukrayna çok güçlü, bütün insanlar. Biz vazgeçmeyeceğiz bizim ülkeden, biz savaşacağız sonsuza kadar. Ukraynalı insanlar ne için savaşıyoruz biliyoruz. Bizim toprak için, bizim ülke için, bizim yani natsiya, nation için. Çünkü biz Biz şimdi bütün Ukrayna kardeşler gibi oldu. Ama Ruslar maalesef ne için savaşıyorlar bilmiyorlar. Ukrayna gerçekten daha güçlü oldu, çok güçlü oldu. Bir de biz herkes inanıyor biz kazanacağız.
Yani duygularımız yani belli bence. Yani maalesef ailemiz orada, arkadaşlarımız orada, anneanneler, yani benim anneannem İkinci Dünya Savaşı'nda çocukluğumda gördü, açlık gördü. Şu anda maalesef aynı durumda yaşıyor. Onun için çok yani üzüyorum. Hayatta olmaya çalışıyorlar. Öyle. Yani tabii ki videoları görüşmemiz ya da işte bazen bugün görüştüğümüz kesiyor signal ara sıra. Ama yeniden yani ulaşabiliyoruz. Benim halam aileyle birlikte sığınaklarda saklanıyorlar sürekli. Anneannem maalesef hazır olduğu halde botlarda, montlarda, mutfakta bekliyor. Yani montla botla uyuyor çünkü ne olur ne olmaz işte hazır olması gerekiyor. Anneannem çocuk kreşte çalıştığı için şu anda tabii ki çocuklar orada yok ama askerler için yemek hazırlanıyorlar. Oraya götürüyorlar. Yani böyle babam kendisi denizci. Denizin ortasında yani bekliyorlar. Çünkü Herson bölgesinde yakın olduğu için maalesef çıkması da yasak. O öyle bekliyorlar. Yemekler de bitiyor. Ne olacağını bilemiyorlar. Elimden gelen yapıyoruz. Yani kıyafet, ilaçlar tabii ki öncelikle lazım çünkü yetmiyor. Bebek mamaları, bezleri, yani her şey yani insanları da hayatta tutabilecek için yani elimizden gelen yapıyoruz. Umarım sadece yani hayal ediyoruz. Kalpten söylüyorum yani bu savaşı bitmek istiyoruz. Bitirmek istiyoruz ve umarım yani bunu kim başlattıysa bir gün akıllayacak ve sona erecek inşallah. <laughs>
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!